Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tapping Legends X macerasına kaldığım yerden devam ediyorum. Oyun yaklaşık en son, eğer yanlış hatırlamıyorsam, iki hafta önce oynamıştım. Hatta son çektiğim videodan sonra oyuna iki tane yeni bölge eklenmiş durumda. Pet sistemi biraz değiştirilmiş, petlere seviyeler eklenmiş. İki tane yeni bölgemiz var. Biri Mines, biri de Galaxy olarak geçiyor. Ayrıca menü biraz değişmiş, title'lar falan eklenmiş oyuna. Hatta ya bayağı bir title eklenmiş. Acaba seçebiliyor muyum? Evet evet tamam. Şu an mesela Player, Fan, Fantastic Tapper, Super Tapper falan bayağı bir şeyler var ya. Eggmaster mı yapsam? Egg Pro falan var. Onun haricinde bir de burada achievement'lar kısmı var. Şunları da o zaman bir alıyorum. Bakalım acaba ne işe yarayacak? Aa, çok güzel. Envantere eşyalar gitti tabii bunları alınca. Oho! Drop achievement'ları falan da var. Acaba bunlar son güncellemede mi geldi yoksa önceki güncellemede var mıydı onu bilmiyorum açıkçası. Ama hepsini almak istiyorum tabii ki. Oyun şaka maka gitgide gelişiyor, ilerliyor. Teleport kısmı değişmiş. Menüyü bayağı güzel yapmışlar. Aqua, Sakura, Mines derken on iki nokta elli T istiyor ama buraya da geçebiliyorum aslında. Nasıl ya? Bir dakika, nasıl olur ya? Sabah Galaxy bölgesine geçebiliyordum. Şimdi on iki nokta elli T Rebirth istiyor burası. Gerçekten çok ilginç. Neyse, o zaman hemen hızlı bir şekilde daha önce geçmemiş olduğum Mines bölgesine ışınlanıyorum. Yani keşke oyuna ilk girdiğim zaman Galaxy'den birazcık pet çıkarsaymışım. Ne diyeyim? Gayet güzel bir şekilde maden konsepti işlenmiş bu haritaya. E şunlarda bir şey yapılıyor mu acaba? Yumurta ne kadar istiyor? beş S X kadar bir malzeme istiyormuş. O da gayet az. Hiç vakit kaybetmeden o zaman hemen bir rebirth atmak istiyorum. Ama öncesinde birazcık da yumurta açalım. üçer üçer yumurta açmayı aktifleştiriyorum. Otomatik yumurta açma da ücretsiz. Bu arada bu nasıl bir hız ya? Gerçekten çok seri bir şekilde yumurta açabiliyorum şu anda. Derken Legendary Pet geldi. Bu hafta çarpı iki Luck Event'i devam edecek. Bakalım bu Legendary Pet en iyiler arasına girmeyi başardı mı? Ama yok, girememiş. Kullanmış olduğum Exotic Pet'ler hala daha demek ki çok güçlü. Buradan çıkardığım peki Legendary Pet hangisi? iki yüz doksan dokuz K gücündeymiş. Belki de seviyesi sıfır olduğu için tabii ki böyledir. Onu tam olarak şu anda bilmiyorum. Yani direkt böyle lap diye Legendary Pet gelmesi beni gerçekten çok sevindirdi. Oyuna zaten Rainbow Pet'ler eklenmişti yani. Bir Rainbow makinesi gelmişti. Sakura bölgesinde bulunuyordu. Birkaç tane Rainbow Pet yapmıştım ama açıkçası malzeme miktarı çok fazlaydı. O yüzden devam etmedim ve Exotic Pet'ler zaten bende olduğu için hani hali hazırda farklı bir pet yapma gereği de açıkçası hiç duymadım. Güzel bir şekilde pet açıyor da malzemeyi çok harcamadan iki yüz milyar kere rebirth atmak istiyorum. Böylece toplam rebirth sayısı beş nokta kırk üç T'ye kadar çıkmış durumda. Daha fazla yumurta açmadan önce bir güçlendirmeleri tabii ki bakmak istiyorum. Biraz daha rebirth alsam mı acaba? Onun yerine farklı ne alınabilir? Tap Multiplier'ın bu arada seviyesi bayağı bir artmış durumda. yüze kadar çıkarmışlar. Bu ellideydi. Rebirth'ler de ya yirmi dört ya yirmi beşteydi, yirmi altıya çıkmış durumda. Bir tane vereceğim. Daha fazla rebirth alacağım hemen. Daha az yürümek için. Aa, bunlar sadece kaymış ya. Çok güzel. Bunu hemen yirmi dört yapıyorum o zaman. Autoclicker'ın Multiplier var ama yani çok fazla elmas istiyor.
Bir de o zaman hemen şimdi pet malzemesi yapılan güçlendirmelere bakalım. Daha fazla pet takma geldi mi acaba? Yok, o hala ikide iki maksimum bir şekilde duruyor. Keşke üçe çıkarsalar şunu da biz de bir rahatlasak. Daha fazla elmas kazanmak, aslında bunlar yakut olarak geçiyormuş. Bunun da sonunda neyse ki bir adını koymuşlar. More Rubies diye bir güçlendirme getirmişler. Ve yirmi dokuzuncu seviyeye getirdim tap damage'ı. Ah, Tibet de burada. Tibet'te de yine full egzotik petler bulunuyor bu arada. Tam böyle video esnasında chat'e hiç odaklanamıyorum, o yüzden arkadaşlara da yazdım yani kusura bakmasınlar diye. Maden bölgesindeki coinlerin cinsi bayağı bir değişmiş. Bunlar böyle birazcık kurabiye görünümünde olmuş. Yani acaba şu peti takımı alıp seviyesini yükseltsem mi diye düşünüyorum. Ama sanırım egzotik petler hala daha çok güçlü olacaktır ona göre. O değil de ben şimdi son bölgeyi nasıl açacağım? Gerçekten onu düşünüyorum. Çünkü çok fazla rebirth istiyormuş ya. E bu arada bir dakika. İlk dünyada World Boost'u çarpı altı gözüküyor. Mines'a geçiyorum. Buradaki World Boost beş çarpı gözüküyor. Normalde Mine'da daha fazla olması lazım. Şehirde acaba özel bir yumurta mı var? Onun için bir şöyle etrafı kolaçan edelim. Olsa zaten burada olurdu. Gerçekten çok ilginç. Mesela şöyle bir Winter bölgesine gidelim. Mesela burada World Boost iki buçuk x gözüküyor. Büyük kasanın olduğu yer evet Aqua bölgesiydi. Yanlış hatırlamıyormuşum. Artık buradaki kasaya da gerçekten çok iyi değerde hasar verebiliyorum. Madem öyle o zaman hemen Double Tap Multiplier'dan bir tane kullanacağım. Double Luck Multiplier'a şimdilik gerek yok ve Double Damage'dan da bir tane kullanacağım. Hem eşyalara verdiğim hasar bayağı bir artacak, hem de kazandığım tap miktarı iki katına çıkacak. Hatta bir iki tane de redeem kodu bakayım şimdi. Bir tane kod buldum. Ee, kodu yazacağım da. Heh, tamam, şuraya yazdım. Sizler de videoyu bir saniye durdurup kodu not edebilirsiniz arkadaşlar. Redeem'e tıklıyorum. Çok güzel. Tap Wild'dan üç tane, Şans'tan dört tane ve Damage Boost'undan da üç tane geldi. Hemen bir kontrol edelim. Evet, yirmi üç, otuz beş ve on sekiz oldu bu arada iksirlerimiz. O zaman şimdi ben birazcık burada kasayım. Çünkü direkt olarak son bölgeye gidip son bölgenin güçlü petlerine sahip olmak istiyorum. Ve yine hızımı alamadım. Galaxy bölgesine gelmeyi başardım. Oyunda yine garip bir şeyler oldu. Bundan birkaç saat önce on iki T Rebirth istiyordu ama portaldan geçmeyi başardım. Yeni Galaxy petlerini çıkarmayı başardım. Tekrardan bir spawn'a geri döndüm. Bakalım yine Rebirth sayısı isteyecek mi? Yok, tamam, istemiyor. Açıkçası ne olur ne olmaz diye birkaç saat boyunca yumurta açmaya devam ettim ama zaten Galaxy'ye geri dönemesem bile zaten hiç önemli olmayacak. Ama tamam, gidiliyor. Bu Legendary petleri rahatlıkla Golden'a ve Rainbow'a geçirebileceğim gibi gözüküyor. Exotic petlerden de bir sürü gelmiş. Hatta bu yumurtadaki en güçlü Exotic Pet'in bir de Golden hali gelmiş. Bunu ben kendim Golden'a geçirmedim. yüzde onluk Golden Chance sayesinde yumurtanın en güçlü Exotic Pet'inin Golden halinde çıkarmayı başarmış oldum. Şimdi en iyi petleri bir tak diyorum o zaman hemen. Yalnız yeni Galaxy petleri çok güzel duruyor. Galaxy yumurtasının iki İkinci de geçiyor mu? Evet geçiyor. Çok güzel. O bu bayağı iyi oldu ya. Şimdi o zaman hemen Legendary Pet'i de bir Golden'a geçirmeye başlıyorum. Ama Rainbow'a geçirmek birazcık sıkıntılı olacak diye tahmin ediyorum. Onu da hep beraber göreceğiz birazdan. Tamam, şimdi Golden makinesinde işim bitti. Bu Legendary Pet'lerden dokuz tane yapmayı başarmışım. Hızlı bir şekilde Rainbow makinesinin yer aldığı Sakura'ya geldim. Ya şimdi çok malzeme isteyecek diye bir yandan da çekiniyorum ama üç yüz altmış sekiz milyon pet malzemesi istiyor. Rainbow'a hemen geçiriyorum bu peti de ve altı nokta yirmi beş M güce sahip oldu bu pet. Şöyle bakalım hemen. Heh tamam, buradaki Rainbow petimiz çok güzel duruyor bu da ya. Galaxy petlerinin tasarımları gerçekten çok hoş olmuş. Yeni bölgemiz Galaxy'ye tekrardan bir giriş yapalım. Burada yeni bir Huge Chest bizleri bekliyor olacak. Yalnız bunun canı yirmi dört nokta doksan yedi T. Kasanın canı çok minik oynuyor. Aqua bölgesinden sonra başka bir Huge Chest'e daha sahip olan ikinci bölge burası. Ama tabi Aqua'dakinin sadece dokuz yüz B canı vardı. Ve burada rahat rahat kasayı eritebiliyoruz. Tahmin ediyorum burada on kişi toplansak bile bu kasayı indirmemiz, canını sıfıra getirmemiz yaklaşık bir sekiz saat kadar sürecektir. Hatta ne sekiz saati, on iki on üç saat kadar sürecektir ya. Adamlar tamam eyvallah güzel güncelleme yapıyorlar ama getirdikleri kasalar gerçekten çok fazla oluyor. Ve maalesef vuruş başına buradan malzeme kazanamıyoruz. O yüzden canını sıfıra kadar indirmemiz gerekecek diyorum ve hemen iki T kadar rebirth atmak için hazırım artık. altı yüz altmış beş S P vereceğim ve Rebirth gerçekleşti. Böylece elmas miktarı otuz üç T'ye kadar çıkmış oldu. Peki bu otuz üç T elmasla bir şey yapabilecek miyim acaba? Autoclicker Multiplier varmış. Ona bir tane verelim o zaman. Pet malzemesini ne harcasam diye bakıyorum. Tap damage'e vereceğim. Evet tamam. Bu şekilde. Bu yüz B'lik kutulardan ortalama bir yüz altmış milyon kadar pet malzemesi gelecektir. Hem autoclicker kullanıyorum hem de oyunun kendi verdiği autoclicker'ı var ve pet malzemesi yeniden iki yüz kırk iki, hatta şimdi iki yüz kırk üç milyona geri çıktı. O değil de şeyi fark ettim, bir tane daha Legendary Rainbow Pet yapabiliyorum. Tabi bu sefer yüzde seksen şanslı olacak ama denemeye değer. Lütfen geç. Tamam, çok güzel. Bu da geçti ve şu anda kullanmış olduğum takım bu şekilde. Bu oyunu oynayanlar kimler? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Eğer sizden yoğun istek gelirse tekrardan yaklaşık sanırım bir ay sonra Tapping Legends X'te yine bir pet dağıtımı yapmayı düşünüyorum. Ve bunun için son yumurtanın sadece Epic ve Legendary petlerini kullanmayı düşünüyorum. Kanala abone olup bildirim açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu videoya da bir like bırakırsanız çok sevinirim. Bakalım bu şekilde yumurta açmaya devam edeceğim. Artık birazcık hani Epic Pet de çıkartayım da oyuna sıfırdan başlayan arkadaşlarıma yardımcı olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Pray.